Merhabalar, ben Murat Sarıgül. Bu eğitim setinde sizlere Civil 3D'nin bir dere, nehir veya kanal tipindeki bir akarsu için taşkın analizi yapmamızı sağlayan modülü olan River and Flood Analysis modülünü anlatmaya çalışacağım. Bu videoda biraz öncelikle programın arayüzünden bahsedeceğim ve aynı zamanda eğitimin ne şekilde ilerleyeceğine dair bir giriş yapacağız. Yol haritamızı aslında paylaşıyor olacağım. Şöyle öncelikle bir arayüzden bahsetmemiz gerekirse bildiğimiz Civil 3D arayüzü üzerinde çalışıyor River. Programı dilerseniz Autodesk'in Desktop Manager veya Autodesk'in web sitesinden kendi Autodesk hesabınıza giriş yaptıktan sonra hesabının altında sahip olduğunuz programların altına girdiğinizde, yani Civil 3D'nin altına girdiğinizde işte güncellemeler ve indirmeler kısmında River and Flood Analysis modül diye bulabileceğiniz kısımda indirebiliyorsunuz. Bazı durumlarda bunu indirip kurduğunuzda da buraya Ribbon menüye burada sekmesi bu şekilde geliyor. Bazı durumlarda kullanıcılarda şu tarz şeylerle karşılaşabiliyoruz. Herhangi bir ayar reset yapıldığında, yani mesela Reset Settings to Default AutoCAD'de sık kullanılan özelliklerden bir tanesidir. Bu kullanıldığında veya Civil 3D kaldırılıp tekrar kurulduğunda veya işte şablonla ilgili değişiklik yapıldığında River sekmesi buradan kaybolabiliyor. Öncelikle hani bu küçük bilgiyle başlayabiliriz. Bu durumda gelip komut satırına menu load yazmamız ve daha sonra gelecek ekrandan şuradan file name kısmından browse deyip burada zaten direkt browse dediğimiz zaman buraya ilgili bölümü, yani Autodesk'in ilgili programların kurulu olduğu kısımda bu tür modüllerin yer aldığı sayfası açılacaktır. Buradan da River'ı seçip tekrardan open diyerek load diyebiliriz. Burada bakın ben de zaten şu an halihazırda olduğu için tekrardan yüklememe gerek kalmadı. Şimdi arayüze birazcık giriş yapmamız gerekirse dediğimiz gibi yukarıda sekmeye, Ribbon menüye şöyle bir tane sekmemiz geliyor. Burada River'ın öncelikle şu özelliğinden bahsedeyim. Bu zamana kadar hidrolik işiyle ilgilenen işte mühendisler, inşaat mühendisleri, çevre mühendisleri yıllar boyunca bu tarz taşkın hesaplarını işte sahadan yapılan alımlar üzerinden, işte Excel tablolarından veya işte bir takım yazılmış makrolar aracılığıyla yapıyorlardı ve çoğu da aslında hesap kısmı için HEC-RAS motoru kullanıyorlardı. HEC-RAS programını kullanıyorlardı. Civil 3D'de Aslında River and Flood Analyz'de arka planda ilerleyen aşamalarda göreceğiz zaten. HEC-RAS modülünü kullanıyor. Yani siz yine debiyi tanımlıyorsunuz. Elinizde bir arazi modeliniz var, derinlikleriniz var, kesitleriniz var ve işte Manning katsayılarını, pürüzlük katsayılarını tanımlıyorsunuz ve analizi çalıştır. Şuradan sağ üstten gördüğümüz Compute Analyze dediğimiz zaman program bu analizi HEC-RAS motorunu kullanarak yapıyor, çalıştırıyor ve dolulukları, kesitteki dolulukları, taşkını vesaire de buna göre hesaplıyor. Şöyle soldan başlayarak giriş yapmamız gerekirse Navigate butonundaki Zoom to Reach Extents, Zoom to Section Surface, Zoom to Section View gibi butonları tıklayarak örneğin o sırada çalışırken eğer kesitlere yaklaşmak istiyorsak gidip de işte zoom out'la zoom in'le uğraşmadan otomatik olarak burada birazdan tabii kullanmaya başladığımız zaman aktif olacak. Kaç tane kesit oluşturuyorsak bu kesitleri gelip buradaki listeden seçmek ve onların arasında otomatik olarak zoom to section view diyerek burada seçili olan, sağ tarafta seçili olan kesite otomatik olarak zoom yapabilmek mümkün. Veya keza oradan aynı şekilde zoom out yapmaktansa işte zoom to section surface dediğimiz zaman otomatik olarak sizi arazinin olduğu ve hani dere kollarımızın olduğu kısma yaklaştırıyor. Bu kısım o işe yarıyor. Hemen yan tarafa Create Reach Data kısmına geldiğimiz zaman burada Reaches butonuna tıkladığımızda Create Reach, Edit Reach ve Delete Reach gibi 3 tane buton gözüküyor. Bunlar ne işe yarıyor? Create Reach zaten az çok Civil 3D ve AutoCAD kullananlar da zaten aşinalar. Özellikle Civil 3D'de biraz daha fazla var. Modelleme kısmı daha fazla olduğu için. Create Reach dediğimiz zaman burada gelip burada bakın elimizde bir tane polyline var. Gelip bu polyline'dan veya line'dan bizim deremizin işte menbaası, mansapı neyse, ismi neyse onları tanımlamamızı sağlayan bir buton burası, fonksiyon. Onun altındaki Edit Reach kısmında da tanımladığımız herhangi bir dere yatağının işte ismini, menbaasını, mansapını vesaire bunları değiştirebiliyoruz. Delete kısmından da bunları silebiliyoruz. Hemen altındaki Junctions kısmından burada birden fazla, bu örnekte olduğu gibi birden fazla kollu bir dere modelimiz varsa bunların kesişim noktalarını tanımlamak için işte hangi derenin upper stream olduğunu, yani üst akıma sahip olduğunu, üstten geldiğini akış yönüne göre hangi derenin mansap tarafına daha yakın olduğu veya menba tarafına daha yakın olduğu buradan tanımlıyoruz, seçiyoruz. Alttaki flows kısmı önemli. Şu an herhangi bir reach tanımı olduğu için içine girsem de çok bir faydası olmayacak ama bütün işte burada bizim ülkemizde çoğu zaman bu boru hatlarında da olsun, dere ve nehir yataklarında da olsun her zaman işte 2 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık, 25 yıllık gibi Debi profillerine göre biz hesaplar yaparız. Dere rejimlerinde de bu genellikle işte Q20, Q50, Q100 gibi işte 20 yıllık, 50 yıllık, 100 yıllık debilere göre tasarımlar yapılır. Burada işte birden fazla profile göre, debi profiline göre debi tanımları yapabiliyoruz. Sadece debi tanımı yapmakla kalmıyoruz. İşte burada kritik debiye göre mi hesap yapacağız? Biliyorsak su yüzeyi girebiliyoruz veya işte subcritical gibi debi tanımlamaları yapabildiğimiz bir yer burası. Bunun dışında eğer daha öncesinde HEC-RAS'ta çalıştığımız bir projemiz varsa çözümünü veya çizimini HEC-RAS'ta yaptığımız bir dere veya taşkın projesi varsa bunu import butonuna tıklayarak bunun altındaki işte HEC-RAS veya HEC-ToRAS gibi seçeneklerden Civil 3D ortamına içeriye alabiliyoruz. River and Flood Analysis'in HEC-RAS'a göre bir artısı, HEC-RAS'ta işte araziyle ilgili verileri girmek veya kesitlerle ilgili verileri girmek, bütün kesitlere, bütün dere modeline birden etki edebilmek biraz daha zor olabiliyor. HEC-RAS biraz daha o tarafta primitif kalabiliyor ama Civil 3D'de otomatik olarak biz burada birazdan çalışmaya başladığımızda göreceğiz. Civil 3D'de biz gelip burada kesitleri aldığımızda program otomatik olarak River and Flood menüsü otomatik olarak buradaki arazi modelinden araziyle ilgili verileri okuyabiliyor. İşte kanalın pürüzlük katsayılarını vesaire otomatik olarak hesaplayabiliyor veya kanaldaki derinliği otomatik olarak hesaplıyor. Bizim dışarıdan bunları bir şekilde elle manuel olarak girmemize gerek kalmıyor. Aynı şekilde Civil 3D'de de River and Flood burada yaptığımız, River and Flood modülünde yaptığımız taşkınla alakalı çalışmaları da HEC-RAS'a atmak istersek veya bu şekilde biriyle paylaşmak istersek ki karşı paylaşacağımız kişi de idarede veya firmada River and Flood analizi olmayabilir. Bunun olmadığı durumda onlar HEC-RAS kullanıyorlarsa onları da HEC-RAS'a uyumlu şekilde aynı uzantıda burada yaptığımız çalışmayı paylaşabiliyoruz. Bu Create Rich Data kısmında yapabildiğimiz işlemler bunlardı. Hemen yan tarafta Input kısmına girdiğimiz zaman Create Section butonuna bastığımız zaman burada birkaç tane seçeneğimiz var. Biz burada iki tanesini kullanacağız bu eğitimde. Bir tanesi ilk başta Automatic Section Cut özelliğini kullanacağız. Bu ne yapacak? Bizim verdiğimiz belli parametrelere bağlı olarak deremizin veya kanalımızın boyunca bizim verdiğimiz parametrelere göre otomatik olarak burada kesitler oluşturacak. Ama biz istersek kendimiz de işte sol banketini, sağ banketini, kanalını vesaire genişliğini biz kendimiz seçerek 3 boyutlu burada kesitler veya 2 boyutlu oluşturma imkanımız da mevcut. Hemen yan tarafta burada oluşturduğumuz kesit görünüşleriyle alakalı değişiklikler yapabildiğimiz butonlar var. İşte section geometriye gelip burada kesitlerin görünüşleriyle alakalı veya sol sağ sınırlarıyla alakalı değişiklikler yapmak istediğimizde veya derinlikle alakalı veya bir kesitten diğerine aradaki akış süresiyle ilgili değişiklikler yapmak istediğimizde veya Manning'ini değiştirmek istediğimiz kısımlarda gelip buralardan bu değişiklikleri yapabiliyoruz. İşte Oluşturduğumuz kesitleri silmek, kopyalamak, tekrardan numaralandırmak gibi işlemleri de Section Geometry menüsü altından yapabiliyoruz. Section Description kısmında da burada yine aynı şekilde bizim kesitimizin, tanımladığımız kesitin, kendi manuel veya otomatik olarak tanımlattığımız kesitlerimizin işte sağ ve sol kıyılarını, işte Manning katsayılarını, kesitler arasındaki uzunluğu vesaire yine buradan tıklayarak ve manuel olarak değiştirebildiğimiz bir takım bilgileri ekstra olarak tanımlayabildiğimiz kısım. Bridges and Culverts kısmında da kesitlerini oluşturduğumuz dere modeli üzerinde eğer bir köprü geçişi veya işte bir menfez yapısı varsa bunun açıklığını parametrik olarak hani gerçekte olduğu gibi gelip belirlemek istediğimizde buradaki kısmı kullanıyor olacağız. Section Assign kısmında da gelip bütün bu oluşturacağımız daha doğrusu kesitler üzerine bir takım Manning katsayısı gibi tanımlamaları yapmamızı sağlayan burada işte Manning katsayısı, işte aralardaki bank station'lar, sağ ve sol taraf, sağ ve sol kenarlar, sağ sahil, sol sahil diye de bilirler hatta dere işleriyle uğraşanlar. Bunların tanımlamalarını yapabiliyoruz. Dediğim gibi sol taraftaki Navigate kısmından işte arazi modeli veya dere görünüşü, kesit görünüşü arasında geçiş yapabiliyoruz. Yan tarafındaki Reach Data kısmında derelerle ilgili menba, mansap tanımlarını, isimlendirme tanımlamalarını yapıyorduk. Flow kısmından debilerimizi tanımlıyorduk ve bunları HEC-RAS olarak dışarıya paylaşabiliyor ve içeri alabiliyorduk. Section kısmından kesitlerimizi oluşturuyorduk. Ve hemen yan tarafına analize geçtiğimiz zaman bundan sonraki kısım artık bu işin analiz ve hesap kısmı. Sol tarafta tanımladığımız kesitler ve debiler için artık Compute Analyze kısmına geldiğimizde burada HEC-RAS motoru çalışıyor ve sabit bir akış için bu kesitlerde doluluk oranı ne olur? Herhangi bir taşkın durumu olur mu olmaz mı? Bunların incelemesini yapabiliyoruz. Yan taraftaki analiz optionlarında da bir takım yapılacak analizlerle ilgili bir takım değişiklikleri tanımlayabiliyoruz. Yine Hydraulic Calculator kısmında kendimiz elle bir takım manuel değerler girerek işte bu değer tanımlarsak atıyorum debi ile ilgili bir değişiklik olursa sonuçlar nasıl değişir gibi hızlıca burada sonuç alabildiğimiz bir hesaplama aracı da mevcut. Bridge Score analizinde de yine köprülerle ilgili bir özellik. Hemen yan tarafına geçtiğimiz zaman bu analizin sonucunda sadece kesitlerde bu suyun yüksekliği ne olur gibi görmekle kalmıyoruz. Bunun taşkın haritasını da oluşturabiliyoruz. Taşkın işte nereleri su basar, yapılan taşkın analizi sonucunda su yüksekliği ne olur, işte arazi modeliyle birlikte gösterdiğimizde suyun sınırları nerelere kadar gelir ve bunu farklı profiller için de yapabiliyoruz. Yani Q20, Q50, Q100 gibi mesela veya atıyorum işte minimum Ortalama veya maksimum gibi debi değerleri için bu analizi çalıştırdığımızda her bir profil için, debi profili için farklı sonucu işte farklı renklerde, farklı sınırlarda görüntülememizi sağlayan bir araç bu da. Bu sağ taraftaki kısım zaten output, yani veri çıktısı anlamına gelen bir kısım ve dediğim gibi burada taşkın haritasının dışında işte bir takım bütün hidrolik analizle ilgili, bu yapılan taşkın analiziyle ilgili hidrolik sonuçların tabloları halinde görüntülenebildiği ve profillerde görüntülenebildiği kısımlar var. Burada da section result kısmında da sonuçlandırdığımız analizin kesitlere yansımasını sağladığımız bir buton var. Aşağı yukarı arayüzle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere.